Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç yapılmamış bir şey yapmayı planlıyorum. Yanımda bir elit sporcu var. Şu anda aktif olarak yarışmasa da daha önceleri elit sporcu olarak yarıştı CrossFit branşında ve onunla birlikte bir tier list yapacağız. Ne demek bu tier list? 20 tane hareketimiz olacak. Bu hareketleri kendisine göre sıralayacak. Evet Oğuzhan Hocam, sen hem birazcık kendini tanıt bize hem de sonrasında tier listimize geçelim.
Hay hay. Merhaba, ben Oğuzhan Akpınar. Aşağı yukarı 2016'dan bu yana atlet olarak CrossFit sporu ile ilgileniyorum, uğraşıyorum. Daha evvelinde 8 yaşımdan beridir spor geçmişim var. Önceleri aktif olarak hem Wushu hem CrossFit branşıyla aktif olarak yarışmalara katılırken şu anda sadece CrossFit branşıyla antrenman.
Yapıyorsun. Benim gibi yenilere destek oluyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, öyle de denebilir.
<laughs> Oğuzhan benim aynı zamanda eski Wushu Kung Fu'dan da uzun süredir arkadaşım.
Elimden geldiğince.
2012-2013 yıllarından beri tanışıyoruz aslında. Wushu Kung Fu sporunu yapıyorduk beraber. Birçok yarışmaya katıldık. Kendisi de dediği gibi 2016'dan beri CrossFit'le ilgileniyordu. Ve ben bütün işte Instagram geçmiş mesajlarıma bakıyorum. Buraya da koyabilirsem koyarım. Kanka ben de gelmek istiyorum. Kanka ben de yapmak istiyorum diye diye anca 2025 yılının başlarında nasip oldu gelmek.
Evet.
O da sağ olsun çok yardımcı oldu. Hem başlamamda, devam etmemde, mentörlük açısından yarışmamda gerçekten beni çok fazla motive etti ve fikirlerini benimle paylaştı. Hocam şimdi tier listemize geçelim.
Evet. Hay hay.
Öncelikle tier list nasıl oluyor onu bir anlatmak istiyorum sizlere. Tier list için şu anda 5 tane toplamda puanlama sistemimiz olacak. Bunlar bayılırım, severim, nötrüm, olmasa da olur, hiç istemem şeklinde. Tabii ki de bunlar bizim şu anki konumuzla alakalı CrossFit hareketlerini içerecek. Bu seriyi açıkçası hem elit sporcularla, advanced yarışanlarla, scale yarışanlarla ve beginner kategorilere ayırmak istiyorum. Çünkü her seviyedeki atletlerin farklı hareketleri yapmayı sevdiğini biliyorum. İzlemesi de umarım keyifli olur. Oğuzhan Hocam, şimdi ilk olarak gerçekten çok sıkıntılı bir hareket karşımızda var. Thruster hareketi. Tabii ki de ben şimdi seni kendimce yönlendirmeyeyim. Bana göre sıkıntılı olabilir ama Oğuzhan Hocam elit sporcu olduğu için belki de o thruster ona çok kolay gelecektir aynı şekilde. Burada herhangi bir kilo belirtmiyorum.
Hı hı.
Sen tamamıyla kendi hareketi sevip sevmediğinle alakalı bir WOD'da çıksa sever misin, sevmez misin? Yarışmada çıksa wow ben burada iyi olurum der misin, demez misin tarzında ilerleyebilirsin.
Hı hı. Thruster severim, yaparım boş zamanlarımda.
Evet.
Şöyle açıklayayım ilk başta. Evet, severim. Sebebi kalçayı, bacakları aktif olarak kullanabildiğim bir hareket olduğu için.
Hı hı.
Yani baskın kas gruplarımdan biri alt vücut. O yüzden yani o taraftan fazlaca destek alabildiğim bir hareket. Omuzlarımdaki hani kuvvet eksikliğini bacaklarla kompanse edebileceğim bir hareket olduğu için kesinlikle o yüzden severim.
Tamamlayabiliyorsun. Evet. Evet. Peki sence bunlardan hangisini alalım? Yani bayılırım var, severim var, nötr var, olmasa da olur ya da hiç istemem.
Yani severim.
Seversin, tamamdır. O zaman bunu
Bayıla bayıla yaptığım bir hareket değil ama olursa da neden olmasın?
değil. Anladım. O zaman thruster'ı severim kısmına koyduk.
Kesinlikle severim.
Bir sonraki hareketimiz GHD sit-up. Hocam bu hareket hakkında ne düşünüyorsun?
Olmasa da olur.
Olmasa da olur.
Olmasa da olur.
<laughs> Ya yarışmalarda çok fazla vermiyorlar. Belki uluslararası yarışmalarda çok fazla veriyorlar ama Türkiye'de ben çok görmedim.
Evet, şahsen ben de görmedim.
Sen daha önce hiçbir yarışmada yaptın mı?
Şu an onu bir düşünüyorum. GHD sit-up açıkçası ben hiç karşılaşmadım yarıştığım yarışmalarda. Tekrar düşünüyorum. Yok, yarışmadım. Keza antrenmanlarda da çok fazla karşıma çıkmadı ya da çıktığında da bazen alternatiflerini yaptığım hareket. Yani evet, GHD sit-up Metcon'larda yapıyordum ama bir de benim belim ağrıyor, belim sıkışıyor, ondan çok yapamıyorum.
<laughs>
Full ekstansiyonunda olman gereken bir hareket olduğu için, beli çok fazla sıkıştırdığı için kısıtlaması olan birinin kolaylıkla yapabileceği bir hareket değil.
Evet. Değil, anladım. CrossFit Games'te bir havuz eventinde vardı hatırladığım kadarıyla. İşte yüzüyorlardı, geliyorlardı.
Evet.
Sonrasında sit-up yapıyorlardı. Bunu peki nereye koyalım?
Olmasa da olur.
Olmasa da olur'a tekrardan eklememizi yapalım. Şimdi bir sonraki hareket. Şu an ben görebiliyorum ama sen anlayabildin mi bilmiyorum. Size belki büyük gözüküyor olabilir ama şu anda ekranımız gerçekten çok küçük. Bir sonraki hareketimiz snatch.
<laughs>
<laughs> Ben Oğuzhan'ın sevdiğini biliyorum bu hareketi. Özellikle çünkü eklemek istedim bunu da buraya.
Bayılırım.
Bayılırsın.
Bayılırım.
Bunu direkt ben ekleyeyim ama sonrasında sohbet etmeye devam edelim lütfen. Mesela sana şunu sorabilirim. Sen güçlü bir arkadaşımızsın. Ben seni tanıdığımdan beri ve gerçekten Oğuzhan'ın ağırlıkları da absürt seviyedeki ağırlıklar olabiliyor.
Efsane.
Normal bir insana göre diyebileyim yani en azından. Biz hatta yani zamanında işte beraber çok kuvvet antrenmanları yapıyorduk. 15-16'lı yaşlarda. Ben şahsen 3 tane 4 tane pull-up yapabilirken Oğuzhan strict olarak 20 tane 25 tane 30 tane pull-up'lara çıkabiliyordu o zamanlar.
Body weight'im de azdı o zaman. Onun da verdiği bir.
Kilon azdı ama kuvvetinde gerçekten fazlaydı. Konumuza dönecek olursak eğer bu zamana kadar snatch PR olarak kaç yaptın? Personal best olarak kaça ulaşabildin?
Official mı unofficial mı falan. Videosu yok.
Video.
İsterseniz yok çünkü.
Ben inanırım sana, önemli değil.
Evet. Yani yanlış hatırlamıyorsam kulüpler arası halter yarışmasına katılmaya hazırlanıyordum bir dönem. Genelde aldığım PR'ları hep o dönemde almıştım. Özellikle snatch PR değil ama kompleks hareketlerden oluşan, yani snatch komplekste bir PR almıştım. O da snatch, yani aslında snatch PR sayılır. Bir snatch, bir overhead squat gibi bir kompleksi yanlış hatırlamıyorsam. O da 115'ti.
Evet.
Sonrasında yarışmalara hazırlanırken tekrar PR alma durumum olmadı. Son zamanlarda da yine o kilolarda evet antrenman yapıyorum. Belki şu an daha fazladır. Bu arada o PR'ı aldığım zaman body weight'im aşağı yukarı 75 kilo civarındaydı.
Bayağı da düşük yani. Şu anki kilona göre bayağı düşük.
Tabii. Tabii.
10 kilo fark var mı?
Neredeyse evet.
Ve bence sen kompleksin içerisinde yapmışsın o PR'ı.
Evet.
Yani bir overhead squat da var işin içerisinde.
115 kilo yani.
Yoksa tek bir squat snatch yapsaydın bence çok daha fazlasını alırdın yani. Çünkü o mobiliteye sahipsin. Buraya da bu arada Oğuzhan'ın yaptığı birkaç tane squat snatch hareketlerini koyayım. Hem mobilitesi olsun hem kuvveti olsun gerçekten özendiğim şekilde squat snatch'i bayılırım kısmına koyduk.
Evet.
Bir sonraki hareketimize geçelim istersen.
Ne o, burpee mi?
Evet, burpee. <laughs> Sırada burpee var. Normal, klasik anam babam burpee.
Tamam. Güzel terletiyor, yoruyor.
Kusturuyor. Yeri geliyor.
Evet, yeri geliyor kusturuyor.
<laughs>
Gerçekten öyle. Çok anlam veremiyorum. Nasıl yoruyor, nasıl oluyor. Öncesindeki veya sonrasındaki hareket durumuna veya antrenmanın yapısına göre bazen burpee'den dolayı bacaklarım, bazen kollarım şişiyor.
<laughs> Kramp giriyor.
Bazen sadece yoruluyorum. Nefes nefese kalıyorum. Ama genel anlamda çok yoran bir hareket.
Bunu peki nereye koyalım?
Severim.
Severime koyalım.
Evet.
Şöyle severime yerleştirdik.
Diğer sebeplerinden biri de boyum için elverişli. Boyum kısa olduğu için ortalama <laughs> 1.70.
Kaç boyun hocam? 1.70. Benim de 1.73 olması gerekiyor aynen. Anladım. Görece kısa boyluların aynen avantaj taşıdığı hareketler var.
Avantaj. Evet.
Bu da onlardan bir tanesi.
Evet.
Bir sonraki hareketimiz box jump. Box jump over önemli değil yani.
Bunda da yine boydan başlayayım. Boyum sebebiyle dezavantaj sağlayabileceğim bir hareketken yine bacak kuvvetiyle, bacak baskınlığıyla kompanse edebildiğim bir hareket olduğu için bunu da severim.
Hı hı. Severim kısmına koyalım. Tamamdır.
Gayet de yani severek yapıyorum antrenmanlarda.
Ya bunu ben de açıkçası seviyorum box jump'ı. Bir şekilde akıyor.
Evet.
Gene daha önceki videolarda da söylemiştim. Oğuzhan ara ara bana işte taktikler veriyor sağ olsun. Atladığın yavaş yavaş inebilirsin. Ama o indiğin zaman hızlı bir şekilde yerine koy. Yani tekrardan hareketi tamamla. İnerken yavaş in, atlarken hızlı atla. Gerçekten bu şekilde yapıldığında hem süre olarak gerçekten güzel bir skor elde ediyorsun. Hem de dinlenmiş oluyorsun.
Şey diye girecektim araya. Ben öyle bir şey söylemedim. <laughs> Evet, dedim dedim.
Dedin ya. Demedin. <laughs> Dedin ama değil mi? Ben sallamıyorum. Nasıl hatırlamıyorsun?
<laughs> Dedim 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 dedim.
VS'yi de yavaş yavaş in diyordun.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Zıpla. Evet, zıpla. İnerken dinlen. İnerken dinlen. Bir, yavaş. Zıpla. Ya bu esasen antrenmanın yine yapısına göre değişen bir durum.
Hı.
Bazı durumlarda touch and go zıplaman gerekiyor. Yere iner inmez zıplayıp box üzerinde vakit geçirmeden tekrardan inmen ve çıkman gerekiyor.
Abi. Hı hı.
Bazı durumlarda da pace'ini koruman gerekiyor. Yavaş yavaş hareket edip sürdürülebilirliği sağlaman gerekiyor.
Evet. O zaman bir sonraki hareketimize geçelim.
Tabii.
Bunu zaten yerleştirmiştik severim kısmına. Wall walk.
Diğer bir jimnastik hareketi olduğu için.
Sen jimnastiği seviyorsun.
Evet. Dediğim gibi bu CrossFit'ten önceki spor geçmişimde çok fazla jimnastik hareketlerine maruz kaldığım için sadece vücut ağırlığımı kullandığım hareketlerin çoğunluğunu seviyorum, severek yapıyorum.
<laughs> Hı hı.
Yapmaya çalışıyorum. Olduğu kadar.
Ya wall walk gerçekten hem omuz hem core bölgesi hepsini aktif olarak çalıştırıyor ve bir dayanıklılık istiyor.
Benzer bir hareket olarak bilmiyorum hatırlarsın. Bu işi yaptığımız zamanlarda partnerli çalışmalarda partner ayaklardan tutup el arabası gibi diğer partneri sürmeye çalıştığı antrenmanlarda benzer şekilde bunu zaten çok yapıyorduk.
Evet. Evet. Yapıyorduk. Evet.
Ondan kalan bir aşinalık zaten sende de bende de.
Var. Evet.
Hatta geçtiğimiz gün yaptığımız antrenmanda sana sordum hatırlarsın. Nasıl çıktın <laughs> wall walk'tan diye.
Ama evet o ilk <laughs> set öyleydi.
<laughs> Mesela anladın mı? Yani o yüzden sen, aşinalık olduğu sürece akar. Bayılırım.
Bayılırım kısmına.
Evet.
Oo güzel, wall walk koyuyorum. Bir sonraki hareketimiz kettlebell swing. Bu hareket hakkında ne düşünüyorsun?
Nötrüm diyebilirim.
Beli gerçekten yoran, yani özellikle yüksek ağırlıklarda yapıldığı zaman bütün vücudu çalıştıran bir hareket olduğu için.
Evet. Antrenmanlarda çok çıkmıyor karşıma.
Evet.
Çıktığında da yaparım. Olmazsa yapmam.
Tamam.
Çok fazla bileklerimi şişiriyor. Çok sevmiyorum ama olursa da yaparım.
Nötr kısmına koyayım o zaman.
Gayet nötr. Hiçbir şey düşünmüyorum çünkü bununla ilgili yani.
<laughs>
Hatta şöyle bir şeyim var. CrossFit'e ilk başladığım zamanlarda çok fazla yaptığım bir hareketti. Çünkü ekstra bir mobilite vesaire gerektirmeyen bir hareket.
İstemiyor, evet.
Hafif kilolarda olabildiğince tekniği oturtmak maksadıyla, beli sağlama almak maksadıyla yapıyordum. Onun dışında son zamanlarda hiç yapmadığım bir hareket.
O zaman bir sonraki hareketimize geçelim. Bunu da gene seveceğini düşünüyorum. Toes to bar.
Toes to bar'ı neredeyse her 2-3 antrenmanda bir en azından. Antrenmanın başlarına veya sonuna core egzersizi olarak zaten ekliyorum.
Evet. Evet, sen koyuyorsun.
Evet.
Her antrenmandan önce core bölgesini aktif hale getiriyor olsan. Getirmezsen ne oluyor?
Belim ağrıyor. Hatta farklı varyasyonlarını yapmayı daha çok seviyorum. Özellikle Weighted, evet.
Evet, sen bol koyuyorsun. Ağırlıkla yapıyorsun.
Weighted toes to bar ya da single leg gibi tek.
Tek ayak, evet. Peki bunu tier listemize nereye koyalım?
Severim.
Severim kısmı.
Evet.
Tamamdır. Bir sonraki hareketimize geçelim. Burpee Box Jump Over. Gerçekten bence CrossFit'in Metcon kısmındaki özellikle en sıkıntılı hareketlerden bir tanesi.
Şimdi çok enteresan bir şey olacak. Burpee'yi severim. Box jump'ı da severim.
<laughs>
Ama ikisinin bir araya gelmesini hiç istemem.
Evet. Birleşince sıkıntı oluyor gerçekten.
<laughs> Evet.
Hani bunu birazcık şey diye de düşünebilirsin. Ya bir yarışmada karşına çıkabilir, bir antrenmanda karşına çıkabilir.
Yani yarışmalarda evet çok karşıma çıkıyor, elemelerde karşımıza çıkıyor keza. Üzerinde biraz tecrübe kazanılması gereken bir hareket. Hızlı olmak için. Elimine edici bir hareket.
Evet.
İnsanların arada uçurum olabilecek tarzda bir hareket.
Kesinlikle öyle. Güzel bir belirleyici.
O yüzden, evet. O yüzden nötrüm buna karşı.
Anladım. Nötr olarak o zaman bunu yerleştiriyorum.
Evet.
Bir sonraki hareketimiz Skirk. Bunu daha önce yapmış olduğum Instagram'daki soru cevapta da sana ne demiştim?
Evet.
300 kalori Skirk mi, 200 kalori row mu demiştim.
Evet.
Uzun bir düşünmenin ardından <laughs> Skirk olarak cevabı vermiştin.
Evet.
Şimdi tekrardan Skirk'ü tier listemizde önce sebebini sonra nereye yerleştirdiğini anlatabilirsin.
Severim ama basic bir hareket. Açıkçası epey yoruyor ama yine de severim.
Burada biz bir antrenman yaptık. Herkes bir hareket seçti. Size de orada Berat'la birlikte 600 kalori mi 1200 kalori mi Skirk gelmişti hatırlarsan.
Evet. 1200 civarında doğru.
1200 civarında ve gene herkesten önce bitirmiştiniz yani hatırladığım kadarıyla.
Total. Evet. Evet. Yani kötü olduğum bir hareket değil.
Değil.
Severek yapıyorum yani. Bir ergo antrenmanı olsa, bike olmazsa SkiErg'de devam ederim.
Devam edersin.
Hiç aramam yani.
Evet, anladım.
Başka bir ergo aramam.
Evet, ya özellikle Zone 2 antrenmanlarda bence ben de çok verim aldığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bütün vücudu bir şekilde çalıştırmaya yönlendiriyor.
Evet.
Benim de sevdiğim hareketlerden bir tanesidir.
Hissiyatı seviyorum sonrasındaki.
Bunu nereye alalım?
Severim.
Severim kısmına bunu ekliyorum.
Hı hı.
Bir sonraki hareketimiz klasik push-up. Bunu da gene ben sevdiğini biliyorum. Çünkü kendini de anlatırsın ama itiş hareketlerinde başarılı olduğunu düşünüyorum yani arkadaşın itişi kuvvetli gerçekten.
Avantajlı olduğum hareketlerden biri yine.
Kolay şişmiyorsun galiba bir de.
O aslında şundan dolayı. Burada gördüğünde evet şişmiyor görünüyorum. Ama öncesinde ben zaten gemide bunu her gün neredeyse yapıyorum. O yüzden buraya geldiğimde zaten bir aşinalık oluyor üzerimde. Bir antrenmanlı geliyorum buraya. Özellikle push-up'ta.
Evet.
Çünkü orada kesinlikle çok fazla ekipman imkanı olmuyor.
İmkanlar kısıtlı birazcık.
O yüzden ya vücut ağırlığıyla ya da bulduğun ekipmanlarla antrenman yapman gerekiyor. İkisini harmanlayınca da vücut ağırlığıyla push-up, bulduğum ekipmanları da sırtıma alıyorum bazen ağırlık yapacak şeyleri.
Evet, ağırlık olması açısından.
Bari öyle yapayım diyorum işte. Weighted push-up çok fazla yapıyorum. Onu da burada açıklayayım.
Evet, ağırlıklı.
<laughs> Sonra bu adam gemiye gidiyor.
<laughs>
Geldiğinde nasıl bu ağırlıklar tekrar <laughs> eski halinde diye.
Aynen.
Merak olmasın yani.
Olmasın. O zaman bunu nereye koyalım?
Bayılırım.
Evet, ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Evet.
Bayılırım buna. Şöyle eklemeye çalışayım. Bir sonraki hareketimiz back extension.
Açıkçası belimi zorlayan hiçbir hareketi sevmiyorum. Olmasa olmaz. Yani yapmak gerekiyor, kuvvetlendirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü ağrılarını yaşadığım dönemde gerçekten yürüyemeyecek noktaya kadar geldiğimi hatırlıyorum. Ben diyordum herhalde sporu falan geçtim, ben yürüyemeyeceğim herhalde artık diyordum. Gerçekten kötü bir his. Daha sonra işte core'u kuvvetlendirdikten sonra falan tekrar eski halime dönünce bırakmamaya çalıştığım egzersizlerden biri.
Bel gerçekten omurga yani.
Kesinlikle.
Direkt.
Sağlama almak gereken bir nokta. Severek yapmam ama olmasa olmaz, nötrüm.
O zaman bunun nötr kısmına diğerleri gibi koyalım. Bir sonraki hareketimiz handstand push-up.
<laughs>
Gene sevdiğini biliyorum ve özellikle Oğuzhan'a göre de birazcık ayarlamak istediğim hareketleri. Advanced'de belki aynı olur ama işte Scaled ve Beginner'larda farklı farklı yapmaya çalışacağım. Handstand push-up.
Bulduğum her fırsatta yapmaya çalıştığım bir hareket. Açıkçası şöyle, herhangi bir jimnastik aksesuarda ya da hiçbir hareket bulamadığımda yapacak bir antrenman yapacakken ya da eklemem gereken bir hareket olduğunda ilk aklıma gelecek hareket handstand push-up oluyor. Ya da biriyle hani bir challenge durumu olduğunda aklıma ilk gelecek hareket handstand push-up oluyor.
Push-up, evet.
Keza bunu da gemide fırsat bulduğumda yapınca yine çok ekstrem bir durum ortaya çıkıyor geminin sallantısıyla beraber.
Dengede kalmalı handstand push-up.
Yani o ya, evet. Ya free handstand push-up'la hemen hemen eşdeğer bir durum ortaya çıkıyor.
İşte doğru diyorsun. Çünkü ağırlık merkezi sürekli değişiyor.
Evet. Core'u da çok fazla aktif etmen gerekiyor.
Aktif ediyor.
Yani neye uğradığımı şaşırıyorum orada yaparken. <laughs> O yüzden buraya geldiğimde yine hani hiç performans kaybetmeden yapabildiğim bir hareket. O yüzden bunu da bayıla bayıla yaparım.
Bayıla bayıla olan kısma. Şu anda bir sonrakinden üst üste gelmesini istemezdim.
Aa, handstand walk mu o?
Aynen handstand walk. Birazcık daha, çünkü bunu da gene sevdiğini biliyorum Oğuzhan'ın. Hatta gene bulabilirsem bana gönderirsin, buraya koyalım. Ağırlıklarla yaptığı bir handstand walk var.
Evet.
Beline işte ağırlıkları bağlayıp o şekilde yürürken ki videonu da şu anda izliyorlar muhtemelen.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Bunu da yine jimnastik zamanlarından, wushu yaptığımız zamanlardan kalan bir yetenek diyeyim. Ekstra üzerine tabii ki bir şeyler kattım ama temeli 9-10 yaşlarından kalma bir temel. O yüzden kolay kolay kaybedeceğimiz bir şey değil.
Doğru diyorsun. Ben de mesela daha önce hani hiç yapma ihtiyacı duymamıştım handstand walk. Hani CrossFit'ten önce. Ama bir denedim, iki denedim, üç denedim.
Lütfen seni de ben öveyim. Da senle çalışırdık wushu zamanlarında. Burada kendisiyle beraber çalışmaya başladığımızda, CrossFit'e başladığında kaç ay oldu?
Aşağı yukarı 11 ay oldu. 10 ya da 11 ay oldu.
11 ay. Yani bir yıl bile olmadı. Hatta bundan 4 ay öncesinde, 5 ay öncesinde beraber çalışmaya başladık handstand walk'u.
Evet. Walk'u. Evet.
Ki 2 antrenman sonra zaten yürümeye başladı. Ha, bu yapamadığı bir şey değildi zaten.
Evet.
Üzerindeki tozu silmek gerekiyordu. O da çok hızlı oldu.
Evet, birazcık. Bizim gerçekten daha önce yaptığımız spor Wushu Kung Fu başka bir spordu ve bunu neye dayandırıyorum ben? Gerçekten vücudunun tüm bölümlerine hakim olman gereken bir spor. Yani işte bizde örnek veriyorum, normalde hareket şu şekilde olması gerekiyorken bu şekilde eğer olursa bir puan kırılıyordu yarışmada.
Evet.
Ve belki yurt dışına gittiğin zaman bu şekilde bunu yapman belki ilk 3'e girememenin sebebiydi. O yüzden sürekli elimiz nerede duracak, kolumuz nerede duracak, nasıl doğru teknikte olacak diye bütün beynimizle vücudumuzu kontrol etmeye çalıştık.
Wushu branşında kalan mükemmeliyetçilik, daha doğrusu atletlerde ve yarışmacılarda aranan mükemmel teknik, kusursuz teknik arayışı bizi de yaptığımız hareketlerde, yaptığımız branşlarda en iyiyi yapmaya zorlar duruma getirdi. O yüzden kolaylıkla aşina olabiliyoruz.
Olabiliyoruz, evet. Ben üniversitede mesela bunu gördüm. İşte belki 20'ye yakın farklı branşla ders gördük, eğitim gördük ve işte tenise gidiyorduk mesela. Sen daha önce tenis oynadın mı diyordu hoca. Halbuki hiç elime almamıştım ama grip aynı grip, kılıçtan dolayı bir aşinalığımız oluyor.
Mesela. Evet.
Benim eski zamanlarda da çok iyi kılıcım yoktu belki. Çok antrenman yaptığımız için bir şekilde aşinalık kalıyor.
Öyle dememişsindir umarım hocaya. Sen daha önce tenis oynadın mı? Hayır, kılıç kullandım falan.
Sadece şey gibi, silah gibi tutuyorsun demişti bana mesela. Şöyle vururken mesela hani bizde de aynı şekilde böyle bir hareket vardı.
<laughs>
Aynen, gerçekten silah gibi tutuyorsun demişti. Bak sen söyleyince aklıma geldi.
Evet.
O zaman handstand walk'ı sorgusuz sualsiz bayılırımından üstü onu olma.
Hatta bir üstü varsa hani en üstü, evet. Ya daha üstüne bir şey koyamam diye tahmin ediyorum.
Evet, bunu da buraya koymuş olduk. Bir sonraki hareketimiz row.
Skirk'la aynı kategoride tutamıyorum ya nedense.
Daha mı çok seviyorsun?
Yok, hayır. <laughs> Aksine daha az, evet.
Daha az seviyorsan. Ha.
Dediğim gibi yani hani ikisi arasında bir kıyaslama yapmak gerekirse Skirk biraz daha tercih edebileceğim bir ergometre.
Hı hı.
Şimdi kürek tekniği geçtiğimiz aylarda burada çalışan Süleyman hocamız var.
Evet.
Kendisi sağ olsun bununla ilgili epey üzerimizde emeği var.
Milli takım hocası aynı zamanda şu anda da.
Yardımcı oldu. Doğru. Ona rağmen bu ergoyu çok sevdiremedi.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle ondan dolayı değil.
Hı hı.
Benim çok vücut tipimle mi alakalı diyeyim. Yapamıyorum <laughs> yani.
Ya biraz bence uzun bacaklılar daha avantajlı bu harekette. Yani çekiş mesafesinden dolayı tek seferde, örnek veriyorum 10 metre o çekebiliyorsa sen 5 metre çekebiliyorsun. Yani o kadar olmasa bile 7'ye 10 gibi mesafelerde uzun boylular daha doğrusu bence çok daha fazla avantaja sahipler.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Ondan dolayıdır muhtemelen. O yüzden nötrüm.
Nötr. O zaman bunu da nötr kısmına ekliyoruz. Bir sonraki hareketimiz deadlift. Yine belle alakalı. <laughs>
Bunda mesela PR'ımı sorsan 200. Öyle hani çok alakasız bir, bilmiyorum back squat var mı sonrasında ama absürt bir şekilde evet 200. Ama PR aldığım dönemde de bilmiyorum neden çok fazla ağır kaldıramadığım bir hareket. Yine belden olsa gerek.
Aslında gene boyla alakalı bir avantaja sahip olman gerekiyor ama.
Buna rağmen beldeki kuvvet yetersizliğinden kaynaklı.
Evet, olabilir. Ya dediğin gibi her harekete karşı aynı seviyede olamıyorsun.
Maalesef.
Ya bunu mesela ben kendim koyacak olsam sen söyle de ben etki etmiş olmayayım sana.
Nötr derim ben.
Nötre mi koyarım? Ben mesela hiç istememe koyarım. Çünkü gerçekten hiç istemiyorum çıkmasını.
Nötr nötr.
Nötre eklerim.
Nötr, evet.
Ben dediğim gibi bunu hiç istememe koyardım deadlift'e. Çünkü yani onu yaparken nefesim, belim, tansiyonum, gerçekten kendimi çok sıktığımı hissediyorum. Ya tabii ki de burada şimdi salonumuzda powerlifter'cı arkadaşlar da var. Hani işte deadlift, squat ve bench press üzerine yoğunlaşan arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
Bunlar çok daha başka absürt kilolar kaldırabiliyorlar ama bizim tam olarak işimiz tek seferdeki en yüksek ağırlığı kaldırmak olmadığı için tekniğimizle alakalı sıkıntılar da olabilir. Ben kendi adıma söylüyorum. Bunlarla alakalı olarak da belki hoşuma gitmemiş olabilir. Ama genel manada olmasa da olur ve hiç istemem kategorisine kendimce bunu koyabilirdim. Bir sonraki hareketimiz front squat.
Front squat çok fazla quadları kullandığım bir hareket. O yüzden yani bunu da severek yaparım. Yani herhangi bir yarışmada veya antrenmanda çıksa o hadi iyiyiz falan diye.
Sevinirsin.
Tabii.
Özellikle kompleksin içerisinde vesaire olursa halterde.
Evet. Güzel olur. Yine bundan ziyade back squat'ı tercih ederim ama bu da gelirse hiç yoktan iyidir.
O zaman bir sonraki hareketimiz back squat. Ona göre kararını ver nereye koyacağını.
Severim diyeyim. Front squat'ı severim.
Severim, eklerim. O zaman back squat'ı da aşağı yukarı anlamış olduk ama onun hakkındaki yorumlarını da duymak isteriz.
Back squat şöyle başladığım zamanlarda üzerine çok fazla yoğunlaştığım bir hareket oldu. Belki çok kolay verim alabildiğim, çok kolay Maksimal arttırabildiğim bir hareket olduğu için tatmin etti. O tatmin duygusu beni sürekli o hareketi yapmaya itti.
Evet.
Ve bu da birbirini tetikleyen bir duruma geldi. Yapabildikçe, hani yapabildiğim şeyi sevmeye başladım. Sevdikçe yapmaya devam ettim.
Evet.
Yaptıkça sevmeye başladım gibi gibi.
Bu aslında birazcık da kötü de bir durum. Yani o zaman yapamadığın hareketlere karşı da uzaklaşıyorsun.
Şeye yoğunlaşman gerekir. Evet. O yüzden ki işte deadlift'im back squat'ım kadar gelişmedi. Back squat'ı oldum olası severim. Hatta o dönem bayağı yüksek tekrarlarda 10 RM, 20 RM gibi antrenmanlar yapıyordum. Murat hocam sağ olsun. Buradan kendisine selamlar.
Selamlar.
Özellikle Metcon'ların içinde bu tarz squat hareketlerinde şu an hala bayıla bayıla yaparım.
O zaman bunu bayılırım kısmına ekliyoruz.
Evet, lütfen. Lütfen.
Bir sonraki hareketimiz lunge.
Squat'lar kadar sevemedim. Nedeni biraz daha hamstring'i aktif ettiği için ve deadlift'ten de anlayacağın üzere orayı çok fazla kullanamadığım için. O yüzden daha nötrüm. Yani squat hani seviyorsam onu da hani olmasa da olur diyemiyorum. Çünkü evet, bacağı aktif ettiğim bir şey ama nötrüm o konuda.
Anladım. Nötre eklerim. Bu harekete benzer bir hareket buraya koymamışım ama keşke koysaydım. Belki diğer kategorilerde koyarım. Onu da hem sana sormuştum. Bulgarian Split Squat hakkında ne düşünüyorsun?
Onu çok severim.
Allah Allah.
Bayıla bayıla yaparım onu da, yani öyleli bir hareket.
Ya tek bacak zorluyor beni gerçekten.
Keşke koysaydın pistol. Yani benim imza hareketim gibi bir şey yani.
Değil mi?
Nasıl handstand walk öyleyse pistol de aynı şekilde.
Evet, evet. Evet, bir sonraki hareketimiz squat clean. Unutturmuş kendisini burada.
Squat clean.
Halter hareketinden bir tanesi.
Zamanında bileğimi sakatladığım ve aslında birçok kişinin de keza bundan el bileği.
Ayak mı el mi? El bile.
Yani buradayken gariptir.
Bu kısım.
Buradan baş parmağımı aşağı çektiğinde brachioradialis'i, yanlış hatırlamıyorsam brachialis, brachioradialis, radial.
Evet, güzel söyledi. Doğru. Hı hı.
Brachioradialis'i zorlamışım. Hiç haberim yok. Clean'de işte squat'a indikten sonra atamadım. Baş parmağımı aşağı çektiğinde buradan brachioradialis'i zorladığında dirsekte bir sızlamayla beraber ilk başta bileğimi kırdım sandım, parmağımı çıkardım sandım.
Evet.
Sonra hiçbir şey olmadığını fark edince normal antrenmana devam ettim ama örnek veriyorum hammer, curl gibi hareketlerde, yani nötr grip çekişlerde burada epey bir sızlama oluyordu.
Hı.
Uzun bir süre 2-3 ay kadar bunu yaşadım yani. Daha sonrasında kendiliğinden yavaş yavaş Yo, yavaş yavaş geçti.
Geçti. Tamamen belki geçmediyse de geçti ama iyi bari.
Geçti. Keza ilk max'ımı hatırlıyorum squat clean'de. Hatta clean and jerk'te.
İlk aldığında mı?
Evet.
Alagaş'ta mıydı?
Haldun Alagaş'taydık, doğru.
Hı hı.
Videosu da vardı Murat Hoca'yla. Yani o zamanlar öyle çok olduğunu bilmiyordum. Normal yapıyordum ben. Murat Hoca yap diyordu, yapıyordum. 90 clean jerk max'ım vardı.
Yani hiç teknik bilmeyen birisine göre çok iyi. Ben 100 kiloya 6 ay sonra falan ulaştım herhalde. Yalan olmasın 6-7 ay sonra.
Oldu mu o kadar? Evet.
Bilmiyorum şans.
Ama teknikten belki hani olabilir. O tekniğin oturmasından dolayı temkinli ilerledin.
Şimdi hem tabii temkinli. Ben çok şeyim.
Evet.
Hiç acele etmem. Programda ne yazıyorsa onu yaparım.
Hı hı.
Çünkü max yoksa almam.
Olması gerektiği gibi.
Evet, hani o yüzden 6 ay sürmüştür belki ama bu şekilde.
Evet. Benimki daha böyle bodoslama olduğu için onun verdiği bir cesaret.
Ama yanında Murat Hoca vardı. Cesaret de vardır.
Murat Hoca diyorsa vardır bir şeyler deyip çekiyorduk ya Allah deyip.
Bir bildiği vardır deyip aynen.
Öyle. Ya bir 90 clean jerk'üm vardı. O yüzden severim kendilerini.
Bunu da ama mesela Snatch'i bayılırım aldın.
Evet. Evet.
Clean'i severim kısmına ekliyorum.
Evet. Çünkü Snatch'in bende yeri ayrı ya. Snatch ekstra bir mobilite gerektiriyor.
Çok karışık bir hareket.
İnsanı hani uğraştırmıyor. Çek otur bitti yani. Clean omuzla at yukarı falan. <laughs> Çünkü Mesela clean'i evet severim. Mesela clean jerk olsaydı belki nötr derdim. Öyle yani. Jerk'ü mesela hiç sevmiyorum.
Evet, jerk ben de aynı şekilde birazcık zorluyor yani açıkçası.
Hı hı.
Özellikle o kafayı içeriye alma kısmı, omuzların işte zorlanması vesaire bambaşka bir seviye.
Evet.
Bir sonraki hareketimiz butterfly'lar. Chest to bar pull up olur, normal pull up olur. Gene jimnastik.
Hı. Ya dikey çekişte ya da çekişlerde genel anlamda itişteki kadar verimli değilim.
Rahat hissedemiyorsun.
Rahat hissedemiyorum kesinlikle. Hareketlerde aslında rahatım. Yani hareketi yaparken zorlandığım ya da çok fazla bölmem gereken bir durum olmuyor hareketleri. Genel anlamda itişlerdeki kadar rahat hissedemiyorum dediğin doğru aslında, evet.
Evet.
Ama yine aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin, nasılsın?
Ha, araya mı girdim?
Yok abi ya, olur mu?
Önemli değil. Nasıl hocam?
Pardon ya. Ne yapıyorsun, neydi?
Yok, hiç sıkıntı değil. İyi Allah'a şükür.
İşte şeyi bitirmeye çalışıyorduk abi.
Bir video kısmımız vardı da onu hallediyorduk.
Aynen. Abi mükemmel.
Aa, TYR.
99 dolar aldım.
Aa, çok iyi.
Ne diyorsun? Nereden?
Nereden aldın?
Amerika'dan.
Aa, oradan alırsın.
Kim getirdi?
Biri geldi.
Çok güzel abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Gemide de yine ekipman olmayan durumlarda çok fazla yaptığım bir şey olmasına Evet, kilo almam Evet.
Vücut ağırlığı seni kurtarıyor aslında. Güçlendiriyor beni aynı zamanda.
<chuckles> Avantaj olarak bakıyorum ama severim derim herhalde.
Bakalım severim kısmını <laughs> alabilecek miyiz?
Sevmediğim hareket yok.
Aa, iyi alabiliyoruz.
Aldık.
Vay be.
Tamam.
Teknoloji. Ve son hareketimize geldik. Ring Muscle Up. Yani genellikle elit seviye yarışmalarda çıkan, elit atletlerin yaptığı. Advanced'lerde de çıkar gerçi. Advanced'lerde çıkar ama finalde falan çıkar belki.
Ben advanced kategorinin içeriğine çok fazla hakim değilim açıkçası.
Hiç değilsin. Ama elitlerde çıkıyor. Ne dersin?
Çok çok güzel hareket. Yapalım. Yani yapmayanlara yaptıralım. <chuckles>
Ya ben geçen gün Ring Muscle Up vardı. EMOM yapılmış.
Hı hı.
İlk 30 saniye crossover ip atlama vardı. Bir de 6 ya da 3 tane Ring Muscle Up vardı. Daha önce yaptım. Tabii ki de aktif olarak yapmadım. Çünkü benim kendi kategorimde beginner yani şu anda.
Hı hı.
Ama yapabildiğim bazı teknik hareketler var ve onları deniyorum. Antrenman içerisinde de yapmaya çalışıyorum. Bir yaptım olmadı. İki yaptım olmadı. Ya olmuyor yani, yapamıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra son iki roundumda birer tekrar yapabildim. Benim birazcık daha itişlere çalışmam da gerekiyor.
Evet.
Sen seviyorsun.
Ben çok seviyorum.
Seviyor musun? Bayılıyor musun?
Çok seviyorum eşittir bayılıyorum gibi oluyor. En son yarışmada hatta çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam overhead squat, front squat, push jerk, aralarda işte hep ring muscle up'lı bir antrenmandı. Yani ring muscle up'larda hiç zorlanmadım diyebilirim o antrenmanda özellikle.
Var mı videon, koyalım buraya da yaparken Ring Muscle Up?
Çektilerse çeken arkadaşlardan lütfen Mehmet'i bulup atmalarını rica edeceğim.
<laughs> Video yayınlandıktan sonra.
Bende yok çünkü.
Ben de.
Bende yok. <chuckles> Ekstradan son dönemlerde işte yarışmaya nasıl olsa hazırlanmıyorum diye halka jimnastiği hareketlerine falan çalışıyordum. Kendi çapımda. Hold'lar, cross egzersizleri falan.
Evet.
Tabii o hareketi, yani Iron Cross'u yapamıyorum kesinlikle.
Mükemmel zor. Mükemmel zor.
O aşamaya hiç varabileceğimi de sanmıyorum ama en azından egzersizlerini falan yapmaya çalışıyorum kendimce. En azından halkada biraz ustalaşmak hoşuma gidiyor. Hem güzel.
Güzel estetik. Sen seviyorsun evet estetik şeyleri.
Evet. Hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Severek yapıyorum.
Bunu o zaman bayılırım kısmına son hareketimizi de koymuş olduk.
Bayılırım.
Genel bir değerlendirme yapacak olursan eğer.
Bakıldığı zaman
Hiç istememde hiçbir şey koymadım mesela. Bu ilginç. Ben de herhalde bir 3-4 tane hareket olurdu diye düşünüyorum.
yok, ben hiç istemem. Çıksın canım, niye çıkmasın ya? Yaparım. Ya, hani
Ya tabii ki de şimdi yapılır, o ayrı bir şey.
yok, ben hep şey kafasında, gönder gelsin.
Gönder gelsin.
<laughs> Hiç istemem değil. İster misin? İsterim, ver.
<laughs>
<laughs> İstemediğim hareket düşünüyorum. Olmadı. Yarışmaları düşünüyorum. Ya da herhangi bir antrenmanı düşünüyorum. Gerçekten Devil Press olabilir mi? Belki Devil Press olabilir. Hiç istemem. Ya da olmasa da olur tekrardan.
O zaman sana da sorayım. Burada sana o denk gelmedi. Videoyu aç izlemişsindir. Furkan abiye sordum. 200 Devil Press mi 200 Thruster mı, öyle bir şey vardı.
Evet, Thruster'ı seçerdim.
Değil mi?
Düşünmeden yani hiç. Devil Press'ten yani kaçabildiğim kadar kaçmaya çalışıyorum.
Devil Press bir de iki dumbbell'lı falan olursa aman aman.
Yani evet.
Çok sıkıntılı bir hareket.
Devil Press çok tatsız.
Evet, bitirdik.
Evet.
Sağ olsun vakit ayırdın. Antrenman yapacaksın sen de şimdi.
Ben teşekkür ederim.
Biz bu hafta deload haftasında olduğumuz için benim antrenmanlarım bir saat sürüyor. O yüzden boş bir vakit ayarlayabiliyorum. Ama sen normal antrenmanlarını yapmaya devam ediyorsun.
Hı hı.
Tekrardan vakit ayırdığın için sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Farklı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bu zamana kadar yapılmamış şeyleri açıkçası ele almak istiyorum ve YouTube'daki özellikle CrossFit içeriklerini çok daha fazla arttırmak niyetindeyim. Herkesin de içerik üretmesini öneriyorum. Sektöre katkısı olması açısından. Sektör bizim sektörümüz artık, hani ben de bu sektörün içerisine girdim ve ne kadar geliştirebilirsek o kadar fazla herkes için faydası ne olur. Bu spora yeni başlayacak olanlar da varsa öğrenerek hem başlasınlar hem de diğer içerikleri de takip ederek bu işi tam olarak öğrenebilsinler.
Başlasınlar.
Daha önce de söylemiştim bunu. Sana da söyleyeyim. Hani ben ilk başladığımda gerçekten çok fazla içerik tüketen birisiyim. Yani işte yarışmalarda ne yapmam lazım? Sana da soruyordum aynı zamanda ama yani bir YouTube'a da yazıyordum. Hep bununla alakalı yabancı içerikler var. Çok fazla Türk içerikler yok. Bazı içerikler var. Evet. Onları zaten tükettim. Özellikle işte Oğuzhan'ın içerikleri var bu işe. Belki CrossFit'le alakalı YouTube'u yapanlar olarak biliyorum. İşte vlog vesaire tarzında.
Oğuzhan Özcan.
Evet, Oğuzhan Özcan'ın. Aynı şekilde Bumerang Kürşat Hoca'nın videoları var.
YouTube.
Mesela onları ben çok fazlaca kez izledim.
Evet.
Yani CrossFit nedirden başlayarak sağ olsun yapmış ve onların hepsini izledim. Çünkü bilgiye açım. Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Bir sohbet, muhabbete kulak misafiri olmak istiyorum. Ama YouTube'da çok fazla içerik yok. Ben işte tam olarak burada devreye girmek istiyorum aslında. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin elit olanı gelecek, advanced olanı gelecek, scaled olanı gelecek ve beginner olanı da gelecek. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi geçmiş olsun. Bence çok iyiydi. Çok keyifli değil mi oğlum?
Bence de iyiydi. Güzeldi, güzeldi. <laughs>
<laughs> Bir dakika, oralardaki <laughs>
Ben öyle bir şey söylemedim. <laughs> Hadi.
Dedin ya.
Evet, dedim, dedim.
Demedin. <laughs>
<laughs> Dur. Başladı bir kere. <laughs> Kendi kendine.
Birleşince sıkıntı oluyor.
<laughs> Kaşıdı mı?
Ne bileyim.
<laughs>
<laughs> Ben şey oldum.
Birine güldü sandım, birine güldü sandım.
Yok yok.
<laughs> Yine.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bir dakika. Antrenmanlarım.